Çalışma saati 12, izin yok, örgütlenme yok, tazminat yok. Kölelik gibi bir
Hepsi ağlıyor çünkü çare yok. Kimi 10, kimi 5 yıllık işini kaybetti.
Benim başka hiç yapacak bir şeyim yok. Bilgisayarı kullanabiliyorum, başka bir şey yok.
10 bilgisayar operatörüyle 22 temizlik işçisi Mersin'deki Anamur Devlet Hastanesi'ne temizlik hizmeti veren taşeron şirkette sözleşmeli olarak çalışıyordu. Aldıkları maaş 536 lira, asgari ücret. Yaptıkları iş ağır.
Tüm hastanede şeyleri ben taşıyorum. Hastalık bulaşıyor, ne yapayım? Çare bulsun bana da.
Katılımcı demokrasinin vazgeçilmezlerinden olan sivil toplum örgütlerine bugün bir yenisinin daha eklendiğini açıklamak üzere buradayız. Ordu İşçi Dayanışma Derneği 35 üyenin kuruluş bildirimiyle 3 Aralık 2009 tarihi itibariyle tüzel kişiliğine kavuşmuştur. Derneğimizin amacı, kamu kurum ve kuruluşlarında hizmet alımıyla çalışan taşeron şirket işçileri, geçici işçiler ve özel kuruluşlarda çalışan 4857 yasaya tabi tüm işçilerin birlik ve beraberliğini, sosyal alanda dayanışmasını, hukuk ölçüsünde haklarını savunmak üzere derneğimizi kurmuş bulunuyoruz.
Arkadaşlar hemen başlayacağız. Biraz vakit darlığımız var.
Bildiğiniz gibi çalışma hayatı ile ilgili son 6 aylık dönemde 61. Hükümet kurulduktan sonra birçok konuyu sosyal taraflarla bir araya gelerek ele aldık ve bunları sonuçlandırarak Bakanlar Kurulu'na göndermiş bulunuyoruz. Ve yurdun birçok yöresinden bakanlığımıza teşrif eden siz değerli alt işveren bünyesinde çalışan işçi ve o işçileri temsil eden dernek başkanları olarak sizlere bir kez daha hoş geldiniz diyorum.
Yani nasıl 2011'de
Sayın Bakanım yani
Bir adım geride duran
2011'de 4B'ler nasıl SGK'ya geçtiyse bizler de o şekilde en azından maaşlarda da iyileştirme istiyoruz.
bakanım şöyle özel sektörde 5 yıl çalışan bir mesela personel gitgide maaşı artıyor. Ama asgari taşeronlarda ya da başka bir yerde çalışan 5 yıl çalışsın, 7 yıl çalışsın sürekli asgari ücret. Yani asgari ücretin üstüne bir çıkma olayı yok bakanım.
Yani yol parası
Bakanım şöyle bir sıkıntımız var.
Buradan kaynaklanıyor.
alamıyoruz biz.
Yani
Yol parası
Hemşirenin
7 sene
dahi yok.
yaptığını veri elemanı yapıyor ama yine aynı. Onlardan yine aynı alt kademede.
İşte o olmayacak.
emek
Onu ayıracağız.
Yani o dengeyi sağlamak
Onlar bile tehdit ediyor.
Asıl müsait.
gerekiyor.
Arkadaşlar bir saniye de.
Asıl işveren işi kim yapacaksa orada kesin bir çizgi getiriyoruz. Hangi iş alt işveren işidir, hangi iş asıl işveren işidir bunu ayırıyoruz.
O zaman bakalım bize zarar olmaz mı? Çünkü bize zarar olmaz.
Nasıl?
Veri hazırlama çalışanların yerinde biz şirket personeli o zaman bize zarar olacak.
Oraya sen, hayır hayır.
O zaman bizi çıkarma durumu olacak.
Oraya ya senin gibi bir adam alacak ya seni alacak.
Şimdi hastane birlikleri kuruluyor.
Yani oraya açık meydana gelecek ya şimdi.
O zaman şirket elemanları ne olacak?
Evet.
Kamu yani orasını kadrolu işçi olarak çalıştıracak.
Ordu İşçi Dayanışma Derneği'ne bağlı üyeler seslerini bugün hükümete duyurabilmek için tahıl pazarında toplandı.
Çalışma Bakanlığı tarafından yapılan basın açıklamalarında sürekli yer alan, çarşaf çarşaf manşetleri süsleyen işçi hakları ile ilgili müjdelere bizler de kayıtsız kalamadık.
Anayasamızda var olan eşit işe eşit ücret diyerek yola çıkan dernek ve federasyonlarımız ile sonuna kadar yürüyeceğimizi Osman Ağa Meydanı'ndan tüm Türkiye'ye sesleniyorum.
Ve diyoruz ki birlikte çalışıyorsak, birlikte hizmet ediyorsak, birlikte yaşıyorsak, aynı işi yapıyor, aynı teri döküyorsak, aynı şeye üzülüyor, aynı şeye seviniyorsak, o zaman kadrolu olarak biz biriz, biz eşitiz, biz insanız.
Başbakanla, iktidara, muhalefete daha ne kadar iş kazalarıyla kurban vermeliyiz? Sesimizi duyurmak için kaç tane annenin gözü yaşlı, kaç tane evladı bu memlekette yetim bırakmalıyız? Kaç tane işçimizi haksız ve hukuksuz yere işten atılma zorunda bırakmalıyız arkadaşlar? Bizler feryadımızı, sıkıntılarımızı, yaşadığımız çileyi, adaletsizliği, hukuksuzluğu ve anayasanın Türkiye Cumhuriyeti'nde hukuk devleti olan anayasanın ihlalini anlatmak için geldik.
Hukuksuz ve yasal çalıştırılmadıklarının tepkisini dile getirmek için 4 yıldır dernekçilik yapıyorum.
Tamam, getirdiniz, getiriyorsunuz.
Sendikacılık değil. Bir saniye. Siz Avrupa'daki taşeronluk sisteminin örneğini verene kadar Türkiye hukuk devletidir. Anayasada hukuk ihlal ediliyor. Bunun örneğini verin, bunu çözelim diye. Biz hukuka aykırı çalıştırılıyoruz. Bunda benim özlük hakkımın bir anlamı yok. Bakınız Sayın Hanım işten çıkartılmış. Sayın Bakan diyor ki biz yıllık izinleri düzenleyeceğiz.
Şu şeyi verir misin?
Biz mesaileri düzenleyeceğiz. Ya bir mikrofon verin arkadaşlar, ayıp ya. Allah Allah.
Tamam. Şimdi süre tamamlanıyor arkadaşlar.
Biz yıllık, ben son sözümü söyleyeyim, tamamlayalım.
Bir en son konuşsun. Hocalarımızın uçak saati var.
Sayın Çalışma Bakanımız diyor ki biz 8 saat mesai vereceğiz. Yıllık izni düzenleyeceğiz. Kıdemini düzenleyeceğiz. Ya hukukun ihlal edildiği bir yerde, iş garantisinin olmadığı bir yerde, geleceğimiz insanların iki dudağının arasında olduğu bir yerde benim 8 saat mesai olsa ne olur olmasa ne olur? Ben sana işten gelme dedikten
800 lira da büyük paradır yani. Geçinirsiniz yani. Netice itibariyle peynirin kilosu belli, fiyatı bellidir. Ekmeğin fiyatı bellidir. Yani yiyeceğiniz zeytinin fiyatı bellidir. Bir geçimdir, sürdürebilirsiniz.
Asgari ücret geçinilebilir. Tamam, bir ay verelim, geçinsin. Nasıl oluyor biz de öğrenelim.
İsyan eden kişi bir işçi. Adı Mehmet Öztürk. Adana Devlet Hastanesi'nde asgari ücretle çalışıyor.
Ben taşeronda çalışıyorum. Ben hastanede çalışıyorum.
Tepkisi asgari ücretle geçinilebilir diyen Çalışma Bakanı Faruk Çelik'eydi.
Çalışma Bakanımız çıkıyor diyor ki asgari ücret geçinilebilir. Tamam, bir ay verelim, geçinsin. Nasıl oluyor biz de öğrenelim.
Asgari ücret işçiyi koruma ücretidir. Bundan aşağısı teklif edemezsin ey işveren demektir.